Bu sorumuzu çok pratik bir metot ile çözmeye çalışalım. Önce sorumuzu tanımaya çalışalım. Bir tane köklü ifade açıyorum. Buradaki kuvvetimizi buraya yazıyorum. 2. 64, 2 üzeri 20, 2 üzeri eksi 10, 2 üzeri 12. Dikkat edersek bütün sayılarımız 2'nin bir kuvveti şeklindedir. 64'ü biz 2 üzeri 6 yazalım. Daha sonra sırayla devam edelim. Buraya 4'ü yazdık. 2 üzeri 20 sayısını 2 üzeri eksi 20 olarak yukarı çıkaralım. Kuvvetimiz 3, 2 üzeri eksi 10. Burada hiçbir şey yazmadığı zaman yine kuvvetimiz 2'dir. 2 üzeri 12. Sorumuza baktığım zaman artık köklerin bütün kuvvetleri yazılmış ve tabanlar da hep eşitlenmiş. Öyleyse ben artık bu sorumuzu tek bir kök içerisinde bitirebilirim demektir. Onu da şuraya alalım. Önce köklerimizin kuvvetlerini çarpıyoruz. 2, 4, 3, 2. Buraya yazalım. 2 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 yazdım. 2, 4, 3, 2 bunları yazdım. Daha sonra tabandaki sayıyı yazıyoruz. 2 yazdım. Şimdi soru şöyle. 6 ile 4'ü çarpıyoruz. 24. Eksi 20 ile topluyoruz. 4 kalır. 4 ile 3'ü çarptık. 12. Eksi 10 ile topluyoruz. 2 kalır. 2 ile 2'yi çarparız. 4. 12 ile toplarız. 16 olur. Şimdi bakalım. Burada 16 veren herhangi bir çarpan var mı? 2, 4, 2 çarptığım zaman 16 olur. Öyleyse bu 16 ile buradaki sayılar da birbirini götürür. Sorumuzun doğru cevabı kökümüzün kuvveti 3, kökün içerisindeki sayımız da 2, küp kök 2 doğru cevaptır.